Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kanalımın ilk e, oyununu çekeceğim. Ve Stick War Legacy oyunumuzdan şey yapacağım. Bildiğiniz üzere e, biz bu muhafızın kafasının resmini şeye koymuştuk. Yani e, e, Muhammed Eymen Ağcakulu yazarsanız e, profil resmi çıkar. Neyse bıdı bıdıyı kes şimdi. Yanlışına girdim, pardon. Heh. Şimdi arkadaşlar e, ya da buna da girmeyeceğim. Şuna girelim direkt. E, bunda çöle girelim. Aa, çölde oynaya basalım. Şimdi son direniş. İlk önce bir şunları bir fullleyelim arkadaşlar. Yani fulllemeyince olmuyor. Şimdi hepsini bir fullleyelim. Çok güzel bir şey yapacağız. Ee, bunu da, bunu da. Aslında bunları koymaya gerek yok da dedim. Ya Allah yanlış. Neyse olsun bunlar da. Şimdi hangisini yapalım? Kedi dev mi yoksa bunlar mı? Ne? Ee, neyse bu olsun. Hemen korktu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada bu oyunu oynayanlar, oyun oynamayanlara bu oyunun adını söyleyeyim. Adı Stick War Legacy. Oyun güzel. Ee, ben şu an hileli moduyla oynuyorum. Yani e, siz hileli moddan yükleyecekseniz size Happy modu tercih ettirebilirim. Happy modu tercih ederim. Evet, şimdi hazırsanız saldırıya geçelim. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi ee, başladık da şimdi şunu da biraz yükseltelim. Ee, şimdi sıra bizde. Kalenin hepsini yıkacağız. Arkadaşlar kale yıkıldıktan sonra size bir sürprizim var. Ama bu sürpriz denilmez, çok kötü bir şey. Ve sürpriz oluyor. Kalenin içinde bizim düşman devimiz çıkıyor. Bu ne biçim dev ya? Bu niye burada nöbet bekliyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanardağ patladı niye ben? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane kedi dev alıyorum. Ve hemen oyunumuza başlıyoruz. Abi ben de forta gireyim.
Şimdi canları da olsun onların. İki dakikada ben askerde hepsini öldüreyim. Rekabet başladı. Dur biraz biraz daha yaklaş.
Şok darbesi yap.
Arkadaşlar ben bundan sıkıldım artık. Yani bir atak geçsinler. Bu sefer tekrar öldüler. Evet şimdi tap diyecek. Aha bir tane şeyi kalkanlıyı kaldırdılar arkadaşlar. Des. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık. Ama sizin için hemen videoyu kapatmayacağım. Şimdi sizin için videoyu kapatmayacağım. Ee, bir zombi salgını video için yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada ee, heh, evet bu e, ne diyeceğimi buldum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü okçum oldu artık.
İkisi de
Arkadaşlar okçu sayım.
ister. Sen de gel. Gel gel.
Abi,
Bak uyuyacağım şimdi.
arkadaşlar bu sizin için güzel değil. Full donuyor.
Aa, burası mı?
Ve şimdi sıra turnuvada.
Anne götürecek.
Ben oynamıyorum sizin yüzünden.
Ben de oynayacağım.
Ama ben
Ve arkadaşlar şimdi girdik. Zaten tabii olmazsa olmazımız muhafız. Şimdi kılıççı. Kılıççıya yetmedi. Şimdi bir tane mavi alalım gene.
Pas bir tane oldu. Çok tane oldu.
Ve şimdi sıra bizde.
Evet. Çok iyi. Bir tane bekliyorum. Tamam mı? Hmm.
Zorlayayım.
Gel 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 yanıma. Yanıma gel yanıma. Yanıma gel. Tamam. Gel gel yanıma gel. Ver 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 ver. Ne oldu?
Evet arkadaşlar.
Ver ver ver.
Yani bildiğiniz bir muhafız sona kaldı. O muhafızı da yendim.
Ver.
Arkadaşlar e, sıra barikatlar. E, arkadaşlar bu sefer ben hiçbirini yükseltmek istemiyorum.
Vurma vurma.
E,
I'll take care of this. Stay behind me. I'll take care of this. Gold is great.
e,
I'll take care of this. I'll take care of this. Stay behind. Gold is gold is great.
evet arkadaşlar.
I'll take care of this. Stay behind. For in a mortar. For in a mortar. For in a mortar. For in a mortar. Gold is great. Stay behind me. Stay behind me. Stay behind me.
Arkadaşlar
For in a mortar. Gold is I'll take care of this.
e, bildiğiniz üzere e, abi ben şu an bunu nerede çekiyorum biliyor musunuz?
For in a mortar. For in a mortar. Stay behind me.
Şu an ben bu şeyi e, Giresun'da çekiyorum. Yani bizim memleketten çek. Ay memleket değil. Yani teyzemgilde çekiyorum şu an. Annemgil fındık toplamaya gittiler. Biz evdeyiz. Aslında ben de gidecektim. Ama dedim ben bugün YouTube çekeceğim. Ve gitmedim. Ve şimdi hemen baskına uğurluyorlar. Hepsini iki dakikada pat küt pat küt diye öldürelim.
Arkadaşlar bizim çok kötü bir şey oldu bize. Şu an bunları öldürdüğümüz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar tavuk tavuk. Arkadaşlar. Ve son, sizin için son bir elim kaldı. Ve bunu da sizin için oynayacağım. Bunu da hile yaparak oynayacağım tabii ki de. Bunu da var ya kişiyle oynasam yeter. Vallahi bu bana anca yeter. Bugün baskını ilk önce bir basacağım. Siftahı ilk önce bir basacağım. Siftahı ilk önce bir atalım. Hadi hadi hadi. Abi. Bunlar da ileri oynuyorlar. Abi dev. Ve arkadaşlar kazandık. Ve arkadaşlar hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Diğer videoda görüşürüz. Öptüm. Bay bay.